İnsanların %90'ı yeni bir kalemi test ederken kendi adını yazar. Yepyeni ilginçliklerle devam edelim. Unutmayın, doktorlar hayat kurtarmaz, hayatları uzatır. Hafızanızı mı yoksa görüş yeteneğinizi mi kaybetmek istersiniz? Yorumlarda belirtin. Zihnimiz, uyurken bile birinin bizi izlediğini hissedebilir. Sonuncu soruyu herkes cevaplayabilir ama kimse açıklayamaz. Klavyeniz sizin en iyi arkadaşınızdır, çünkü sizin hayallerinizi anlayabilir. Yorumlara, "Ben bir gün" yazıp gerisini klavyeyi tamamlayarak hayallerinizi paylaşın ve insanların desteğini görün. Gülümsemek için 17 kasım, kaş çatmak için 43 kas gerekir. Gülümsemek kelimenin tam anlamıyla daha az zordur. Aynı anda hem nefes alıp hem de yutkunmak imkansızdır. Bu uygulamada ne kadar zaman harcadığınızı bilmek ister misiniz? Bu videoyu paylaş seçeneklerinden hesap makinenizi seçerek paylaşın, size gösterecektir. Satürn ve Jüpiter gezegenlerine elmas yağar. Kendi iyiliğiniz için beni takip edin. Tek bir insan saç teli 100 gram ağırlığı taşıyabilir. Cinderella'nın ayakkabısı tam oturduysa neden düştü?